Bismillahirrahmanirrahim. LEM'ALAR, 2. Lem'a, 2. nükte. 26. Sözde sırrı kadere, kader sırrına dair beyan edildiği, açıklandığı gibi musibet, bela ve büyük sıkıntılar ve hastalıklarda insanların şekvaya, şikayete üç vecihle, yönle hakları yoktur. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut, varlık libasını, elbisesini sanatına mazhar ediyor, ayna yapıyor. İnsanı bir model yapmış, o vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder, değiştirir, muhtelif esmasının, isimlerinin cilvesini, aynalarını gösterir. Şafi ismi hastalığı istediği gibi yarattıklarına şifa verip iyileştiren Allah, Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor, gerektiriyor ve hakeza. Rezzak, bütün varlıkların rızıklarını veren Allah. مَالِكُ الْمُلْكِ يَتَصَرَّفُ فِى مُلْكِهِ كَيْفَ يَشَاءُ. Mülkün maliki, mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. İkinci vecih, hayat musibetlerle, belalarla, büyük sıkıntılarla, hastalıklarla tasaffi eder, saf hale gelir, temizlenir, kemal bulur, olgunlaşır, mükemmelleşir, kuvvet bulur, terakki eder, gelişir, netice verir, tekemmül eder, mükemmelleşir, vazife-i hayatiyeyi yapar, hayati görevlerini yapar. Yeknesak, tek düze, monoton, istirahat döşeğindeki hayat hayr-ı mahz, sırf hayırdan ibaret olan vücuttan ziyade şerr-i mahz, tamamıyla şer ve kötü olan ademe, yokluğa yakındır ve ona gider. Üçüncü vecih, şu dar dünya, dünya yurdu meydanı imtihandır, imtihan meydanıdır ve dar-ı hizmettir, hizmet yeridir, lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar-ı hizmettir, hizmet yeridir ve mahall-i ubudiyettir, kulluğun yapılacağı yerdir, hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete, kulluğa çok muvafık oluyor, uygun oluyor ve kuvvet veriyor ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva, şikayet değil, şükretmek gerektir. Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, insan iradesiyle yapılan ve yapılmasının zorunluluğu şer'i delille ispatlanmış, kesin ve sabit olan namaz ve oruç gibi. Diğeri menfi. Hastalık gibi insan iradesi dışında gerçekleşen ve sabırla ibadet hükmüne geçen tecelliler. Müsbet kısmı malumdur. Menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlerle musibetzede, belaya uğrayan zaafını ve aczini, acizliğini, güçsüzlüğünü hissedip Rabbi Rahim'ine, yarattığı her bir varlığa sonsuz şefkatini gösteren Rabbine ilticakârane sığınarak teveccüh edip, yönelip, onu düşünüp, ona yalvarıp halis, içten bir ubudiyet, kulluk yapar. Bu ubudiyete riya, gösteriş giremez, halistir, içtendir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını, ödülünü düşünse, şükretse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta bir ahiret kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isminde bir zatın müthiş bir hastalığına ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildi, hatırlatıldı. Onu tebrik et. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat sabır içinde şükrediyordu. Üçüncü nükte. Bir iki sözde beyan ettiğimiz gibi, açıkladığımız gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder, üzülür ya elhamdülillah der. Hamd ve şükür yalnızca Allah'a mahsustur.
Teessüfü dedirten eski zamanın lezaizinin, lezzetlerinin zeval, geçip gitmesi ve yok olması ve firakından, ayrılığından neş'et eden, kaynaklanan manevi elemdir, üzüntülerdir. Çünkü zeval-i lezzet elemdir. Lezzetin bitmesi üzüntüdür. Bazen muvakkat, gelip geçici bir lezzet daimi elem verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, teessüf akıtıyor, üzüyor. Eski hayatında geçirdiği muvakkat, gelip geçici alamın, elemlerin, acıların zevalinden, geçip gitmesinden, yok olmasından neş'et eden, kaynaklanan manevi ve daimi lezzet elhamdülillah dedirtir. Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafat-ı uhreviye, ahirete ait ödüller ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse, sabırdan ziyade şükreder. Elhamdülillahi ala külli hal, sivel küfri ve dalal. Küfür ve dalaletten başka her türlü hal için Allah'a hamdolsun demesi iktiza eder, gerekir. Meşhur bir söz var ki musibet zamanı uzundur. Evet, musibet zamanı uzundur. Fakat örf-ü nasta insanlar arasında kabul görmüş, gelenek haline gelmiş hususlarda zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için uzundur.